Evet Kitty, bugün ne oynuyoruz biliyor musun?
Ne oynuyoruz?
Bugün yemek yiyeceğiz ve kocaman olmaya çalışacağız.
<gasps> O zaman ben çok acıktım. Hemen her şeyi yemem lazım.
Her şeyi toplamalısın, her şeyi. Yalnız oyunda çok büyükler var. Az önce beni var ya az kalsın yiyorlardı.
O zaman kaç. Peki her şeyi yiyip ne yapacağız?
Her şeyi yiyip kocaman olacağız ve sonrasında en güçlüsü biz olacağız Kitty.
Ya bizi yerlerse?
Yani o zaman kaybetmiş olacağız ama bizi yemeyecekler bence, hiç merak etme. Spin var. Şimdi hemen bir tane çeviriyorum. Bakalım ne çıktı. Olamaz Kitty, 2K geldi ya.
Vay canına, keşke bana da spin gelse. Belki birazdan bana spin gelir. Aa, gelmiş, çevirdim. Bana da ne çıktı? Aynısından çıktı. 2K çıktı. O zaman devam edelim. Eyvah, arkamda birisi var ve benden çok güçlü, beni yiyecek galiba.
Kitty beni de kovalıyorlar. Olamaz, gelme abla gelme. Ya beni yeme lütfen, ben daha oyuna yeni girdim. Zaten spinden 2K çıktı ya. Beni yedi ya.
Ya inanmıyorum ya. Ya çok büyümeliyiz ki onlar bizi yiyemesin.
Evet Kitty, doğru.
Beni de yediler. Her şeyim gitti. Şimdi yeniden güçleneceğim ve ben de intikam alacağım. Günlük ödüllerini falan da topla, tamam mı?
Tamam, şimdi toplayacağım hepsini.
Ya ve yemek yedikçe de aynı zamanda gücümüzü artırabiliyoruz ve böylece daha hızlı gelişiyoruz.
Kitty senden birazcık büyüğüm ama şu arkamdaki adam beni kovalamaya başladı ya.
Ben de yedim galiba, yiyemedim. Koruma kalkanı varmış.
Evet, oyuna ilk girdiğinde bazılarının üstünde koruma kalkanı oluyor. O koruma kalkanı kalkmadan yiyemezsin yani.
Senin arkana birisi geldi. Galiba kaçman lazım.
Ya gene mi ya? Yemeyin beni ya. Lütfen ya. Kitty buraya doğru gel. Seni mi yesem acaba ya?
Hayır hayır, daha yeni büyüdüm. Beni yeme lütfen.
Tamam tamam, seni yemeyeceğim. Bak şimdi şuradaki çocuğu yiyeceğim Kitty, izle.
Tamam tamam, onu yiyebilirsin. Evet, o bizden güçsüz.
Gel bakayım buraya doğru. Tamam. Hadi artık. Kitty yemiyorum bunu.
Koş koş, biraz daha hızlı koş.
<laughs> Yedim bile.
Aferin sana ama şimdi bizi bir kız kovalamaya başladı.
Olamaz, kaçmam lazım. Hazıra konacak. Nasıl olsa büyüdüm. Hemen gelip beni yiyecek.
Ve sonra daha da güçlenecek. Bence hızlı hızlı koş. Sakın seni yemesine izin verme.
Asla beni yemesine izin vermeyeceğim. Kovalayabildiğin kadar kovala.
<laughs> Ona çok sinirlendim. Merak etme, ona yenmeyeceksin. Ama birisi galiba gene benim peşime takıldı ve kocaman. Ondan kaçmam lazım. Yemekleri yesem bile onun kadar büyüyemem ve peşimde. Hayır.
Kitty o kocaman, yani arkandaki kocaman Kitty, o çok güçlü. Ne yapacaksın?
Ödüllerimi topluyorum. Belki ödülden kazanırım diye ama hiçbir işe yaramadı. Sadece 8000 güçlendim.
Ya o adam seni yerse gerçekten işim bitti. Yalnız bu da beni yemeye geliyor. Ya bıraksana peşimi ya. Bırak ya. Beni yemeye sürekli peşime geliyor ya.
<laughs> Galiba onlar arkadaş ve bize taktılar.
Gerçekten öyle ya. Bırakın da büyüyelim ya. Bizler de pro server'a gidelim. Olamaz. Ne oluyor abi, ne oluyor? Arada kaldım Kitty.
Bence işbirliği yapabiliriz. İstersen beni yiyebilirsin ve böylece belki o kızı geçebilirsin.
Belki ama dönemiyorum, zorlandım.
Arada kaldık. Etrafımız bizden güçlü insanlarla doldu.
Kimsenin beni yemesine izin vermeyeceğim. Seni yiyeceğim Kitty. Gel buraya, tamam. Aa, gene onu yiyemiyorum ya. 28K aldım.
Hayır, boşa mı gidecek? Sakın kendini yenmene izin verme.
Kitty, hepsi beni kovalıyor.
<laughs> Gerçekten öyle ama 4. sıraya yükseldin ve bana bak, çok küçüğüm.
Evet, seni yemek zorunda kaldığım için üzgünüm Kitty. Yalnız bunlar galiba arkadaş, birbirlerini yemediler. Hala beni kovalıyor.
Gerçekten de öyle. Bence koş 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 koşarsan seni yakalayamaz.
Olamaz, gelmeyin üstüme. Ya çok zor büyümüştüm. Lütfen yemeyin beni.
<laughs> Kaç kaç kaç. Gerçekten çok zor büyüdün. Ama şimdi ben de büyüyorum. Burada bir tane daha büyütmek için kendimi aldım ve devam edelim. Ben şu anda sıralamada 7. sıradayım. Sense 4. sıradasın. Ben de yukarılara yükselmek istiyorum.
Tamam Kitty. Şimdi biraz daha büyümeye başladım. Olamaz, hediye çıktı. Hediyeyi almak istiyorum.
Ne çıktı, ne çıktı?
Oo, 7K kas geldi.
Vay canına. İnşallah bana da gelir. O büyük hediyeden bana da verirler mi?
Olur, sen de alabilirsin.
Aa, işte orada bir tane daha büyük bir hediye. Bakalım bana ne gelecek? Ve vay canına, böyle renkli renkli 6000 güç geldi ya. Bir tane de spin geldi. Onu da çevirdim ve bundan da 10.000 güç geldi. Belki şimdi 4. sıraya yükseldim.
Harika. Yalnız gene beni araya sıkıştırdılar. Ya bıraksana kardeşim peşimi ya. Birazcık büyümeme izin vermiyor ya.
Ben birini yedim ama beni de biri yedi. Olamaz.
Hayır, gördüm. Kitty bu ne yapmış? Değişik değişik vücutlar var bu insanlarda. Bu adamı görünce diğerleri oyundan kaçtı ya.
Olamaz. 11 milyon gücü var arkadaşlar ve 1. sırada.
Evet, onu görünce oyundan kaçtılar.
Bu arada 4. seviye olmuşsun.
Aynen, elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Ben de sadece 2. seviyeyim. Ama şu anda birini daha yedim ve güçlendim. 3. seviye olmama az kaldı. Herkesi yiyeceğim ve 1. olacağım. Seni bile yiyeceğim, görürsün.
Kitty, ben şu an oyunda birinciyim. O adam da çıktı. Yani en pro benim.
Hayır, en pro ben olmalıyım. Her şeyi yiyeceğim, bütün yemekleri. Burada skin var. Kendime peynir adam mı alsam yoksa limon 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 adam aldım. Aha, arkadaşlar bana bakın, üstümde limonlar var. Limon oldum.
Ben de bir şeyler alayım ya olmazsa.
Da.
Bakayım. Aha bak ben de ne aldım? Aynısından aldım.
Sen de limon olmuşsun. İkimiz de limon takımı olduk.
Evet, sen limonu aldın, ben de limon aldım.
<laughs> O zaman daha çok paramız olunca başka skinler de alırız kendimize.
Evet ama gerçekten çok zor bir oyunmuş yani. 1 milyon kasa nasıl ulaşacağız Kitty ya? Bunların hepsini yesem de 1 milyon kasa gene ulaşamam.
Gerçekten o zaman sabahtan akşama kadar bu oyunu oynayıp 1 milyon kas yapabiliriz.
Evet, çok uzun oynamamız lazım Kitty, doğru söylüyorsun.
Ama sen birinci sıradasın ve ben de seni geçmek için insanları kovalıyorum.
Aynen Kitty, başarılı olmak için birilerini yememiz gerekiyor. Ama onların büyümesini bekliyorum ben.
Nasıl yani, onlar büyüyünce onları mı yiyeceksin?
Aynen, şimdi yemiyorum. Önce büyüsünler sonra yiyeceğim.
Aa, <laughs> ben de 15 oldum. 15K yani ikinci sıradayım. Sana daha yetişmeme çok var. Nasıl yetişeceğim ya?
Hadi başaracaksın. Ben birçok yemeği topladım sayılır. Birazdan spinim gelecek. Yepyeni bir kas daha aldım. 114 bin oldum. Heh, bir tane Robux'ta spin alacağım ya. Olmazsa böyle güçleneyim. 1 milyon olmaya çalışacağım. Belki 1 milyon çıkarsa öbür server'a geçerim. Yani proların olduğu server'a. Olamaz. Robux'tan da 10K çıktı ya.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz. Bir daha spin gelir. Belki ondan 1 milyon çıkar.
Belki.
Belki bana da spin gelmiştir. Önce belki seviyem artar diye bastım ama olmadı. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben de belki... Benim Robux'um yokmuş. Ben alamıyorum ya. Ben de o zaman gider buradaki çocuğu yerim. Ve 25 bin oldum. Şimdi bu çocuğu yiyeceğim. Ve bu çocuğu yiyince 30 bin olacağım. İşte 30K oldum arkadaşlar. Ve 3. seviye oldum mu? Aa, daha 3. seviye olamadım. Ve 5K'da kas gücü geldi. Sen ne yaptın?
Ben de gelişmeye çalışıyorum. Kendimi geliştiriyorum. Daha da büyümem lazım. Hepsini yemeliyim. Ama nasıl yiyeceğim ya? Bunların hepsini de yesem 1 milyon gene olmuyor. Bir türlü 1 milyon olmuyorum ya.
Bu serverda senden güçlü kimse yok. Herkesi yiyebilirsin.
Evet, spin'i bekliyorum. 5 dakika sonra 2 tane spin hakkı gelecek. Onlardan umut ediyorum ki 999 milyon bile çıkabilir.
<laughs> Ne? 2 tane spin mi? Yaşasın ya. Bugünlük ödülleri çok seviyorum.
Ben de.
Bu serverda seni yiyecek kimse yok. En güçlü sen varsın.
Evet, ben birinci oldum gerçekten de. Sense herkesi yiyip duruyorsun ama ben kimseyi yemeden öylece duruyorum.
Herkesi yiyeceğim arkadaşlar. Ben de seni geçeceğim. Sonra da seni yiyeceğim çünkü.
Evet, ben daha şu anda kimseyi yemiyorum. 1 milyon olmak için çabalıyorum ama bakacağım. Oba gitti. Kocaman oldun he.
80 bin oldum. Şimdi herkesi yiyeceğim. Ben çok güçlü olacağım. 4. seviye oldum. Aynı senin seviyene geldim. Şimdi seni geçeceğim. Önce şu önümdeki çocukları yemem lazım. Onları da yersem daha da güçleneceğim. Şimdi 10K'da güç geldiğine göre 92 bin oldum.
Kitty sen ne yapıyorsun ya? Herkesi yiyecek misin öyle?
Evet, herkesi yiyeceğim, kovalayacağım. İşte bunu da yedim. Şimdi 104 bin oldum. Uf, şimdi seni yenmem için 63 bine ihtiyacım var. Yukarıda gözüküyor. Buradaki herkesi yersem, önümde bir kişi var. Onu yersem seni geçebilirim. Onu kovalıyorum. Herkesi kovalıyorum. Çok az kaldı yememe, çok az kaldı yememe. Galiba işte be. Aa, hala geçemedim seni. Hala seni geçmek için 4000 güce ihtiyacım var. Buradan seviyemi de arttırayım. 5. seviye olacağım. <laughs> Sen öyle durarak ne yapıyorsun ya?
Kitty ben bekliyorum bakayım, böyle dursam da beni yenebilecek misin, geçebilecek misin merak ettim açıkçası.
Geçeceğim, geçeceğim. Öyle durursan seni çok geçerim. Hemen geçerim. Burada 6000 büyümüş biri var arkadaşlar. Bakayım 2500 kaldı seni yenmeme. Yemekleri yersem ve yakınımda da onu fış diye yersem seni geçerim. Ve sonra birinci olurum ve kral tacı bana geçer. O zaman kraliçe tacım olmuş olur. Ve işte kraliçe tacı bana geçti. <laughs>
Olamaz, gerçekten de çok güçlü oldun. Bak şimdi birazdan ne yapacağım biliyor musun?
Sen ne yapacaksın biliyorum. Spin çevireceksin değil mi?
Evet, spin çevireceğim ve senden daha güçlü olacağım gene.
Şu çocuğu da yiyeyim de çok çok büyüyeyim, spin çevirdiğinde bana yetişeme. Ve 189K oldum.
Kitty dur artık dur, çok fazla büyüdün he.
<laughs> Hayır, herkesi yemeye devam edeceğim. Hatta seni bile yiyebilirim ama.
Ama oyundaki herkes oyundan çıkıyor Kitty ya. Oyunda insan kalmadı, herkesi yiyorsun.
<laughs> Hatta seni bile yiyebilirim ama yemiyorum.
Yeme beni çünkü spin çevirince daha çok güçlü olacağım.
Bakalım göreceğiz sana spinden ne çıkacak. Bir kere spinlerden 1 milyon çıkması çok zor oluyor.
Bakalım belki çıkar.
Bilmem ki, inşallah çıkar. İnşallah arkadaşlar size de spinden 1 milyon çıkar ve hemen öteki tarafa geçersiniz.
Kitty, şimdi sıra bende. Bak şimdi nasıl birinci oluyorum, izle. Hazır mısın?
Hazırım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak şimdi. Ya bir türlü hediyem gelmedi ama bir dakika kaldı. Bir dakika sonra görüşeceğiz. Bak burada vücutlardan yepyeni bir vücuda geçeceğim ben. Çiçek vücut aldım öncelikle kendime.
Ya çiçek vücut çok güzeldi. Ben de onu almak için para biriktiriyordum.
Evet, Noel Baba vücudu var. Ondan sonra Hulk var. Ve ondan sonra Spider-Man var. Little Spider diyor. Çok değişik şeyler vermiş ya.
Ya Robux'lu mu?
Evet, hepsinden Robux'lu. Yani onlar çok pahalı.
Ya ben de çiçek almak istiyorum ama o kadar param yok. Param olduğunda ben de çiçek vücudu alabilirim.
Son 30 saniye kaldı. Ve auralar var. Auraları da kullanabiliyorsun. Bak dışıma yaptım ama sen görmüyorsun tabii. Ben görüyorum. Vay, çok güzelmiş ya ama çok pahalı.
Ama oraların hepsi Robux'lu. Hiç yok parayla alabileceğimiz.
Evet, parayla alabileceklerin hiç yok. Zaten çok da bir işe yaramıyor. Sadece dışarıda ışığı oluyor.
Havalı gözüküyor bence.
Bence de çok havalı görünüyor. Hepsine baktım. Artık şimdi spin çevirme zamanı. 5 saniye kaldı ödülümü almama.
Ay, umarım beni geçmez arkadaşlar.
Ve ödülüm hazır. İki tane spin geldi. Çevirmeye başlıyorum. 1 milyon gelsin de gör.
Ne çıktı, ne çıktı?
Olamaz ya. Gene 2K çıktı ya.
<laughs>
Ya lütfen yüksek bir şey çıksın ya. 10K çıktı.
Gene geçemedi beni.
Olamaz ya. Olamaz ya.
Şimdi sıra bende. Bana da 10K çıktı. Aynı şeyler çıkıyor. Ve bir daha 10K çıktı.
Olamaz. Ben bir tane daha hediye aldım. Bakalım bundan ne çıkacak. Oo, 100.000K çıktı. 110.000K.
Ne? Beni geçtin.
Evet. İşte kral ben Puppy.
Hayır. Bana da hediye gelmiş. Görürsün sen. Bana da 100K çıktı. <laughs>
Olamaz. O zaman sen beni geçtin.
İşte seni geçtim ve seni yiyebilirim. Bence kaçmalısın.
Yeme beni, yeme beni, lütfen yeme beni. Tamam tamam, en iyisi sensin. Tamam, bırakıyorum, pes.
O zaman arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Yedim işte.